Bugün Edremit Belediyesi hem temizlik işleri hem özel kalem müdürlüğü bütün belediyemizin personeliyle bir farkındalık etkinliği için buradayız. Bu farkındalık etkinliği nedir? Daha temiz bir Edremit, temiz çevre, temiz Edremit sloganıyla buradayız. Sahillerimizde daha hijyene ve pandemi ve Covid sürecinden dolayı daha da temizliğe dikkat etmeliyiz. Belediye personelimizle birlikte günün mesaiye ilk başlarken temizlikle başladık bugün burada. Edremit Belediyesi olarak bugün Dalyan Altınkum sahilindeyiz. Temizlik işlerimizin kullandığı temizlik çubukları var. Ellerimizi dokunmadan onlarla birlikte temizlik yaptık. En çok temizleme noktalarında cam parçaları, ıslak mendil, Covid sebebiyle maskeler bulunmaktaydı. Bunları temizlik işlerimizin kullandığı hem hijyene dayalı çubuklarla birlikte alındı, çöp poşetlerine koyuldu. Bu bir farkındalık etkinliği olmalı. Edremit'in nüfusu 150 bin, yaz aylarında nüfus 1 milyona ulaşıyor. İlçe belediyemiz hem büyükşehir belediyemizin tabii yeteri kadar temizlik yapıyoruz. Ama temizlik bazı noktalarda daha da çok temizlikten ziyade temizlik kirletmemektir. Kirletmemek gerekiyor. Kirletmediğimizde o zaman daha da temiz olabiliyor. Bu şekilde bir farkındalık etkinliği yaptık. Bu alan Edremit Altınkum her yıl binlerce, on binlerce insanın akın ettiği Zeytinli Rock Festivali'nin olduğu bir alan. Bu sene Zeytinli Rock Festivali gerekli Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın Covid sebebiyle önümüzdeki yıla ertelendi. Binlerce gencin katılım gösterdiği Zeytinli Rock alanından bütün gençlere selam olsun. Önümüzdeki sene Zeytinli Rock Festivali'nde yeniden buluşmak dileğiyle. Ya biraz
Bununla bayağı bir uğraştım. Köpeğe geldi en sonunda.
Evet. Kalın tarafından.
Bu neyse bunu aldım. Evet, bunlar alınmıyor.